Herkese selam, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Juno kitaptan çıkmış ilk iki kitabın maratonunu çekeceğiz. Daha doğrusu yorumlayacağız. Başlamadan önce bu kısmı çekiyorum. Sonra her seferinde yani kitapları okuyacağım, yorumlayacağım, kitabı okuyacağım, yorumlayacağım. Bu şekilde bir video olacak. Hani maratonla yorum arası bir <laughs> melez video olacak. İki tane kitap çıkardılar henüz. Ben şu an bu videoyu çektiğim sırada ama ben bu videoyu paylaşana kadar üçüncüsü de çıkmış olur bilmiyorum. Yayın evinin ilk iki çıkan kitabı Eğer Benimle Olsaydı ve Cellat ve Karakuşu. Bu iki kitap da bana yayın evi tarafından PR gönderisi olarak gönderildi. İki kitaba da bu yüzden para harcamadım. Bunu da hani söylemek istiyorum. Fakat hani karşılık beklenti olarak hani olumlu yorum yapmanız gerek, hatta direkt yorum yapmanız <laughs> gerek diye bir konuşma bile geçmedi aramızda. Sadece hani PR olarak gönderildi ve hani çok güzel içinde böyle kalem kutusuyla falan göndermişler. Hani yayın evinin ilk kitapları olduğu için çok güzel bir PR paketiydi. Bu yayın evinin çıkaracağı kitaplar için çok heyecanlıyım ve genel olarak bu çıkardıkları ilk iki kitap için de çok heyecanlıyım. Bu yüzden de okuyup sizinle yorumlamak istedim ve hani okumadan önce ne düşünüyorum, okuduğumda ne düşünüyorum bunu birlikte görelim istedim. Büyük ihtimalle ilk olarak Cellat ve Karakuş'unu okurum çünkü bu kitap tam benlik. <laughs> Yani bu kitap benim ismimi çağırıyor. Bu bir tık daha dram diyebiliyorum. Yani bu kitap direkt dram <laughs> diyebiliyorum. Ve hani benim dramla aram çok iyi değildir. Ama hani yayın evinin ilk kitap olarak seçtiği kitap buydu. Hani ilk çıkardıkları kitap buydu. Bu yüzden de görelim istedim. Bir de bu bildiğim kadarıyla bayağı eski bir kitap. 2019'muş galiba. Copyright by Laura Novin 2019 diyor. Tahminen 2019 yıllarında çıkmış bir kitap. Yani yeni değil ama yayın evi ilk kitap olarak bunu seçmiş. Hani nasıl bir dram kitabı bunu merak ediyorum. Okuyan herkes çok ağlıyor bu kitabı okurken. Arkasında da şey yazıyor. Bu roman aşkın, pişmanlığın ve en yakın ilişkilerimizin yaşamımız üzerindeki dönüştürücü etkisini dokunaklı ve gerçek bir portresini sunuyor yazıyor. Dediğim gibi benim dramla aram normalde gerçekten iyi değildir ama çok merak ediyorum. Herkesin bu kadar ağladığı hani olay ne? Ya da nasıl diyeyim, hani evet çok ağlatıyor ama güzel bir kitap mı? Çünkü hani her çok ağlatan kitap güzel olmak zorunda değil benim gözümde. Ve bu yüzden hani bu kitapla ilgili merakım o. Evet ağlatacak ama güzel mi? <laughs> Yani ben bu kitabı bitirdiğimde böyle kalbime basıp sarılacak mıyım yoksa hani çok ağladım ama yani <laughs> mi diyeceğim. Bunu görmek istiyorum ve hani siz de dram seviyorsanız ya da artık hani ben bu kitabı okuduğumda size konusundan bahsederim. Hani ilginizi çekerse o zaman kendiniz ona göre yorumlarsınız. Şu an bu kitapla ilgili hani herkesin ağladığı dışında hiçbir fikrim yok. Daha yakından da size kitapları göstereceğim bu klipten sonra hani o kitabı okurken. Ama bence kapak tasarımı olarak güzel. İkisi de orijinal kapak zaten. Ve hani güzel kapaklar. Bu yüzden orijinal basmalarına sevindim. İkinci kitabımız da Cellat ve Karakuş. Bu kitap Dark romance ama komedi olarak bir dark romance. Yani ana karakterlerimiz seri katil ikisi de. <laughs> Ama kitap böyle komik bir dille yazılmış diye biliyorum. Kitabın başında eminim ki çok fazla şey vardır. Tetikleyici unsur uyarısı. Çünkü dediğim gibi ana karakterler seri katil ve genel olarak hani komik bir dille anlatılsa da kitabın içinde olan olayları midenizi kaldırıyor olması gerekiyor. Yani ağır olaylar işleniyor diye biliyorum. <laughs> Kitabın ilk cümlesi de ne biliyor musun? Hani bakın bu arada içerik ve tetikleyici unsurlar listesi yani şuradan devam ediyor.
Tetikleyici unsur uyarısı bittikten sonra da hassas içerik uyarılarını okuyup da kazara yamyamlık mı ben de varım diyenler <laughs> bu kitap sizin için demiş ve hani <laughs> kazara yamyamlık kısmını okuyup ben de varım diyen kimse yani kesinlikle onu okuyup böyle bir düşünceye sahip olmazdım ama ben böyle ana karakterlerin katil olduğu kitapları seviyorum ve hiç bunu komedi şeklinde sanırım okumamıştım. Böyle filmler de bence çok eğlenceli oluyor. Hani çünkü olaylar aslında ciddi olaylar ama hani anlatış şekli böyle hani olayların ciddiyetini kaldırıyor. Bu yüzden de ilginç, ilgi çekici buluyorum. Kesinlikle herkese göre değil. Hani romantik bir kitap, karanlık bir kitap. Ben en azından bu kadarını biliyorum. Kapağı falan çok güzel. Arkasında da şey yazıyor. Her seri katilin bir arkadaşı olmalı. Her oyununda bir kazananı. Seri katilleri öldürmekten zevk alan bu iki avcı çok geçmeden kendilerini ülkenin en tehlikeli canavarlarıyla karşı karşıya getirilen kanlı bir oyunun içinde bulur. İlginç olacak bence. Hani farklı bir kitap. Bu yüzden çok seveceğimi düşünüyorum. <laughs> Karanlık konuları komik bir dille anlattıklarını ben genellikle seviyorum. İçinde tetikleyici unsur uyarısını vermesi ve demesi hani bunlar bakın hani böyle şeylerden rahatsız oluyorsanız okumayın kısmının olması falan benim hoşuma giden şeyler. Hani bayağı uzun bir liste bu arada tetikleyici <laughs> unsur listesi. Bilmiyorum, neyse artık ben bu ikisini okuyacağım ve o zaman hani düşüncelerimden konuşuruz. İlk olarak bunu okumayı düşünüyorum. Bu çok çünkü hani beni çağıran bir kitap. Merak ettiğim ve bir an önce okumak istediğim bir kitap. Bunu da hani herkesin ağladığı ne diye merak ediyorum ama biraz da korkuyorum çünkü ben normalde insanların sadece gözlerini dolduran kısımlarda bile çok ağlıyorum. Bu kitapta herkes deli gibi ağlıyordu. Yani benim gördüğüm kadarıyla. Ve herkesin deli gibi ağladığı kitabı bende nasıl bir etki yaratacak biraz korkuyorum. Ben dramı bu yüzden sevmiyorum. Çünkü ben hani çok duygusal bir insanım ve normal bir insanın azıcık ağladığı kısım beni mahvedebiliyor. Bu yüzden de bu kitaba ne kadar hazırım emin değilim. Önce bunu okuyup biraz eğlenelim. <laughs> Eğlendiğimiz konuya bak. Sonra da bunu okuyup biraz hüzünleniriz. Bu drama hazır hissetmem gerekiyor. Umarım severim. Yani ağladığım ama sevdiğim bir kitap olur. Bunu gerçekten seveceğime eminim. <laughs> Daha da uzatmadan kitaplarımıza başlayalım. Ve bakalım bu yayın evinin ilk çıkarmayı seçtiği iki kitap nasılmış?
Bu videoda okuyacağım ilk kitabı okudum. Cellat ve Karakuş'tu. Şimdi bu kitabı yorumlamaya başlamadan önce kitabın basımıyla ilgili konuşmak istiyorum. Hani kalitesini nasıl buldum, işte neyini sevdim, neyini sevmedim. İlk olarak yayın evi şu ana kadar tamamen orijinal kapak basıyor ki bu bence muhteşem bir olay. Yani orijinal kapakları genellikle ben çok seviyorum ve kötü kapaklı bir kitapta henüz seçtiklerini düşünmüyorum. Yani kapak basımı olarak çok memnun kaldığım bir yayın evi şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Çünkü ben bu videoyu çektiğimde, şu an bu kitabı okuduğumda 3. kitapları da çıktı ama hani o bende yok. Ama görebiliyorum sonuçta kapağını internetten. Bu yüzden hani orijinal kapak olduklarını ve güzel bir kaliteyle bastıklarını görüyorum kapakları. Fakat kitabın kendi basımı konusunda mesela içlerinden ayraç çıkıyor. Fakat ayracı şuradan kendiniz çıkarmanız gerekiyor. Ben bu olayı sevmiyorum. Böyle olmamasını tercih ederdim. Ama onun dışında bir sorun yok. Yani şey kalitesi olarak iyi. Sayfalar mesela gördüğünüz gibi arkaya böyle geçmiyor yani. İnce değil sayfaları. Yazımı kötü değil. Gayet güzel bir boyutta. Hani ne çok küçük ne çok büyük bence. Kalitesi kötü değil kitapların. Tek olumsuz yanı dediğim gibi ben yani ayracın bu şekilde çıkmasını sevmiyorum. Bence yani sevenin de çok olduğunu düşünmüyorum. Güzel duruyorlar yandan, önden, şeyden. Güzel, görüntü olarak güzel basılmış. Sadece bir tık daha iyi olabilecek yani yanları var dediğim gibi bu kısım gibi. <laughs> Sayfalar falan bakın yani şey ince değil. Nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama ince değil yani. Çeviriyle ilgili bazı sıkıntılar vardı. Yani çeviri de hayatımda okuduğum en muhteşem, en sorunsuz, kusursuz çeviri değildi. Fakat kötü de değildi bence. Yani en azından benim gözüme o kadar çok batmadı. Çeviride bazı sıkıntılar vardı ama mesela cümleyi anlamamı zorlaştıracak derecede bir sıkıntı da yoktu. Sorun olarak gördüğüm şeylerden biri, mesela burada O değil 0 yazmışlar. Ben sadece O diye bir kısım var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bir dakika durun. Hı. Şurada bakın O, ben sadece O yazması gerekiyordu. O yerine 0 koymuşlar mesela. Yani ondan sonra bazı yerlerinde şu cümlelerin başlarında tırnak işareti oluyor ya, o tırnak işaretini 2 kere koymuşlar mesela. Böyle hani küçük hatalar vardı ama bu çeviriden çok son okuyanın ya da son editleyenin de gözünden kaçırdığı şeyler olabilir. Yani çeviri kaynaklı değil. Yani çünkü direkt kelimede sıkıntı yok da. Cümlede yanlış klavyeye basılmış ya da yanlışlıkla 2 kere basılmış gibi hatalar vardı. Bu yüzden çevirmenin suçu olmayabilir. Yani son okuyanın da suçu olabilir. Böyle küçük hatalar vardı ama yani mesela atıyorum o yerine 0 görmek ya da bir tırnak yerine 2 tırnak görmek benim için dünyayı başıma <laughs> yıkacak derecede kötü bir şey değil yani. Ben bununla yaşayabilirim. Bununla kitabı okuyabilirim. Normalde böyle ayrı inceleme çok yapmıyorum ama yayın evi yeni olduğu için yani ekstra yapmak istedim. Şimdi kitaptan bahsedelim. Cellat ve Karakuş. Arkasında yazan şuydu ki cinayet, kaos, aşk ve tutku dolu karanlık bir komedi yazıyordu. Karanlık bir komedi oldu doğru. <laughs> Üstelik beklentimin çok üstünde karanlık bir komediydi. Kitabı almadan önce, yani kitabı almayı düşünüyorsanız içerik ve tetikleyici unsurlar kısmını okumanızı öneririm.
Çünkü yani burada yazan şeyleri görüyoruz. Yani görüyoruz. Ben üstünde böyle rastgele görüyoruzdur diye düşünmüştüm ama yok yani bayağı var. Karanlık bakımından gerçekten karanlık olan bir kitap. Yaşınız 18 yaşından küçükse hiçbir şekilde önereceğim bir kitap değil. Yani kesinlikle, kesinlikle <laughs> önereceğim bir kitap değil. Zaten arkasında yazıyor yetişkin içerikli, yetişkin okurlar içindir yazıyor ve yani katılıyorum, yetişkin okurlar için bir kitap. Konusu şu şekilde. Kadın karakterimiz ismi Sloane, erkek karakterimiz ismi Rowan ve Sloane da Rowan da birer seri katil. Fakat şu şekilde kendileri böyle yaşamayı hak etmediklerini düşündükleri insanları avlıyorlar diyebilirim. Sloane daha böyle örümcek ağı yapar gibi işte bu insanları araştırıyor, takip ediyor, hayatlarına giriyor. Daha ince iş, ince detay yapan biriyken Rowan daha böyle bam küt pat pat dalan biri. Fakat ikisinin de ortak özelliği dediğim gibi başka insanlara zarar veren, hem de büyük zararlar veren insanları av olarak seçmeleri. Yani en az kendileri kadar hatta daha da kötü gördükleri insanları av olarak seçiyorlar ve birbirlerinden de az çok haberdarlar. Çünkü hani benzer işi yaptıkları için. Kitabımız şu şekilde başlıyor. Sloane bir avını yine halletmiş fakat kafese yakalanıyor adamla boğuşurken. Sonra da arkasından Rowan geliyor. Çünkü Rowan da aynı kişinin peşindeymiş ve Sloane'u görüyor onu. Yani diyor ki hani <laughs> burada işin ne, sen kimsin falan. Sonra Sloane'un kim olduğunu anlıyor ve şey yapıyor böyle, aa ben senin büyük hayranınım. Ve bu ikisi bir şekilde tanışıyor yani. Bir şekilde değil, bu şekilde <laughs> tanışıyor. Ondan sonra da iyi anlaştıklarına karar veriyorlar. Daha doğrusu yani ana karakterimiz Rowan Sloane'dan çok hoşlanıyor ve onunla arkadaş olmak istiyor. Yani diyor ki evet bu kişi benim hayatımda olmalı <laughs> tarzında düşüncelere giriyor ve Sloane'a bir oyun teklif ediyor. Diyor ki her yıl bir tane hedef belirlensin. Kardeşim bizim için bir hedef belirlesin. Yılda bir kere bir haftalığına buluşalım ve bu hedefi ilk kim hallederse o turu kazansın gibi bir yarışma, bir oyun geliştirmeye, birlikte oynamaya karar veriyorlar ve biz kitapta bunu okuyoruz. Yani aslında uzun bir süreyi okuyoruz. Kitap 346 sayfa, hatta kitap 348 sayfa, yani o kadar kalın bir kitap değil. Bence olayların akış hızı, ilerleme hızı falan tam yerindeydi. Yani 348 sayfa güzel bir şekilde yayılmıştı. Ara zaman atlamaları tabii ki de vardı çünkü 3 yıllık bir süreyi okuyoruz. Bu yüzden zaman atlamaları vardı. <laughs> Ama yani beni rahatsız edecek bir zaman atlaması yoktu. Karanlık romantizm okumayı seviyorsanız bence bu kitabı seversiniz. Çünkü normalde okuduğumuz karanlık romantizmlere farklı bir şey kattığını düşünüyorum. Farklı bir tür, olay, hikaye kattığını düşünüyorum. Ben en çok da bu yüzden sevdim. Yani hani sıradan öylesine bir karanlık romantizm değildi. Yani yeni bir şeydi bu türde. Bu yüzden dediğim gibi hani konusu ilginizi çektiyse, normalde de karanlık romantizm okuyorsanız, karanlık şeyler okuyorsanız, çünkü okumuyorsanız yani bu kitap başlamak için uygun olacağını düşünmüyorum. Gerçekten çok karanlık bir kitap. Yani bunun altını çizerim. Karakterlerin psikolojisi hiçbir şekilde yerinde değil.
Okurken şey yani bu karakterlerin düzgün bir kafaya, düzgün bir psikolojiye sahip olmadığını bilerek okumanız en altta yatmalı yani. <laughs> Bu bilgi en alt bilgi olmalı bu kitabı okurken okuyacağınız. Çünkü o kadar rahatlar ki ve mesela kitapta şöyle bir durum var, ben bunu o kadar çok sevmedim. Bu insanlar seri katil. Ama polis ya da ne bileyim yakalansak mı yakalanmasak mı endişesi falan hiç yok kitapta. Yani bir kere bile polisin, FBI'nin bunlara herhangi bir şekilde yakınlaştığını görmüyorsunuz. Hatta belki en fazla bir iki kere geçiyordur ismi bile isimsel olarak, yani böyle direkt hani polis ya da FBI ismi. O da şöyle: Sloane avlarını <laughs> hallettikten sonra geriye bir sanat eseri bırakıyor. Bu eserin nasıl bir şey olduğunu sizin hayal gücüne bırakıyorum. Ve bu kendince bir harita oluyor. Yani adamın işlediği suçlarla, yaptığı işlerle ya da kurbanların cesetleriyle ilgili bir harita oluyor ve polisin bunu çözmesini istiyor. Ve sadece orada bir kere FBI'nin, polisin ismi geçiyor. Yani diyor ki işte ya bir türlü çözemiyorlar haritalarımı. Sıfır yakalanma endişesi, sıfır yakalanmaya herhangi bir şekilde yakınlaşma durumu, yani hiçbir şekilde yok. Ve bu benim gözümde bu kitabın en uç, imkansız yanıydı ve seri katillerle ilgili bir kitap ve çok karanlık şeyler içeren bir kitap ama o kadar anlatımı bu şekilde değil ki. Yani anlatımı sanki işte Sloane'la Rowan karşılaşıyor. Markette ilk önce kim portakalı kapacak diye oyun oynuyor tarzı bir anlatıma sahip. Yani anlatımsal olarak. En büyük sıkıntıları işte yaşadıkları anksiyete atakları falan, hani o kadar ilginç bir yazım tarzına sahip. Yani bu karakterlerin o kadar farklı bir bakış açısı var ki düşünsenize, hani yaptıkları şey belli. Yaşadıkları anksiyete atağı ise şey böyle mesela insanlarla muhabbet etmek onu anksiyete sokuyor falan, böyle bir karakter yani. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç bir yani psikolojiye sahip karakterlerdi. <laughs> Bu yüzden de ben okurken keyif aldım. Çünkü hani romantizm bakımından güzeldi. İyi anlaşıyorlar ve birbirlerine uyan iki karakteri okuyoruz. Aksiyon bakımından durmadan birilerini avladıkları için ilginç ilerleyen bir kitaptı. Yani sizi hiçbir şekilde sıkmıyordu, sürükleyiciydi. Ben 3,5 günde okudum. Benim için yani bir romantik kitap için ideal okuma süresi 3,5 gün. Kitaba puanım da 5 üzerinden 4 oldu. Bunun da nedeni hani sevdim, güzeldi, keyifliydi ama en sevdiğim olmadı. Yani karanlık romantizmlerin içinde de en sevdiğim olmadı. Kadın seri katillerin olduğu kitapların içinde de en sevdiğim olmadı. Yani sevdiğim bir kitap oldu ama en sevdiğim olmadığı için de 4 puan verdim. Yani okuduğumun en iyisi değil ama iyi. Bu yüzden de ilginizi çekiyorsa şans verebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü yani dediğim gibi yeni, bence karanlık romantizme daha böyle yeni bir şey katmıştı yani. Bir de eğlenceliydi.
Daha başka ne isteyebilirsiniz yani? <laughs> Okuyup şans verebileceğinizi düşündüğüm bir kitap. Ve keyif alarak okuyabileceğinizi düşündüğüm bir kitap. Tabii ki de karanlık, yani bu şu tetikleyici unsur kısımlarını okuyup sorun olmayacağınızı düşündükten sonra. Kitapla ilgili sevmediğim bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Bu hatta 4,5 değil 4 puan vermemin nedeni de bu olaylar. Normalde yoksa favorilerime girmedi diye bir koca puan kırmam yani. Sadece yarım puan kırarım. Yani çok güzeldi, sadece favorilerime girmedi demek benim için 4,5 puandır. Buna 4 puan verdim çünkü hani hem favorilerime girmedi şeyleri vardı hem de bir sıkıntısı vardı benim gözümde. O da Rowan karakteri aşırı derecede korumacı ve aşırı derecede kız karakterin üstüne düşüyor ve kız karakter de buna izin veriyor. Yani tamam, bu belli bir seviyede okey benim için, yani hiç sorun değil. Ve zaten kız karakter de çok fazla kendini böyle ezikletmedi yani hiç, hatta çok fazla sahnede sonlara doğru özellikle erkek karakteri kurtarıyor. Hani seri katil ama hiçbir şey yapamıyor tarzı bir karakter değil yani. Ama erkek karakter onu bu şekilde görmüyor. Bu benim sinirim bozuyor. Yani durmadan şey böyle, Sloane'a bir şey olmasın, Sloane'a bir şey olmasın, onun başına bir şey gelecek. O kadar endişeleniyor ki. Sanırsın kız katil değil. Ama öyle. <laughs> Yani bu kız gerçekten korkunç şeyler yapabilen bir kız. Yani bu kız hakkında endişelenmemen gerek. Hem de bu kadar çok endişelenmemen gerek. Bir tık belki endişelenebilirsin. Hani sonuçta sevdiğin bir insan. Her ne kadar yani durum belli olsa da. Yine de o kadar çok endişeleniyor, o kadar çok hani böyle korkuyor ki kıza bir şey olacak diye. Ve çok gereksiz, mantıksız bir seviyede. Neredeyse kıza diyecek ki sen evde kal, ben senin yerine de öldüreyim. <laughs> Hani o tarz bir şey modunda bir karakter. Bazen yani çok aşırıya kaçtığını düşündüm ve bu benim sinirimi çok bozdu. Başka bir tür bir hikayede bu olabilirdi ama hani burada bu kızın yaptıklarını görüyorsunuz. Yani bu kız bu kadar çok şey yapıp bu kızı bu kadar korumaya altına alamazsın yani, almaman lazım bence. Yani kitapla ilgili sevmediğim bir başka kısım da bu oldu. Yani erkek karakterin bazı aşırı derecede korumacı tavırları ve yani dediğim gibi başka herhangi bir karakter olsa anlayabilirdim ama Sloane o kadar korunması gereken bir karakter değildi yani. Ama bu arada erkek karakter çok ilginçti bence. Yine bundan da biraz bahsedeyim. Sloane bence harika bir karakter. O da çok ilginç bir kadın karakterdi. Kitapla ilgili bir küçük düşüncem daha olumsuz. Biz iki karakterin de geçmişlerini neredeyse hiç görmüyoruz. Yani çok büyük özetle bahsettiler kitapta ve ben düşündüm ki herhalde ilerleyen zamanlarda bütün hikayeyi anlatacaklar. Asla anlatılmadı. Yani Sloane'un da Rowan'ın da bu hale getiren o çocukluklarında yaşadıkları olayları adam akıllı bilmiyoruz. Özetle biliyoruz. Neden böyle bilmiyorum. Belki yazar hani bu kitapta geçen diğer karakterleri de burada ki roman yazıyor. Belki o romanlarda hani daha derinden öğreniyoruzdur bu karakterlerin geçmişini ama hani niye bu kitapta değil? Bence bu kitapta olması gerekiyordu. Bence çok önemli bir noktaydı yani geçmişlerini bilmemiz, nasıl hani bu oldukları insana dönüşmüşler. Bence bu çok önemliydi. <laughs> İşte Rowan'ın fazla üstüne düşmesi kızın ve geçmişlerini tam olarak öğrenmememiz birleşip böyle yarım puan kırmama sebep oldu. Yarım puanı dediğim gibi favorilerime girmemesi yani.
Oradan gitmişti. 5 puandan 4 puana düştü. Benim hoşuma gitti. Bence okuması eğlenceli bir kitaptı bayağı. <laughs> Düşüncelerim bu şekilde bu kitapla ilgili. Dediğim gibi hani yorumlarda konuşabiliriz. Siz bu kitabı okumayı düşünüyor musunuz? Okudunuz mu? Ne hissediyorsunuz? Bir iki alıntı okumak istiyorum bir de size. Mesela Rowan söylüyor bunu Sloane'a. Sen benim için en güzel olan her şeysin Sloane. Kalbinde ya da teninde ne kadar yara olduğu umurumda değil. Yani çok romantik cümleleri vardı bu arada Rowan'ın Sloane'a karşı. Hoşuma gitti yani. <laughs> Yani romantizm kısmı güzeldi. Şimdi Juno yayın evinden gelen diğer kitabı da okuyayım. Onu da okuyayım ve onu da yorumlayalım. Sonra da bu videoyu kapatalım genel olarak. Bakalım o kitap nasılmış. Yani bu kitap 5 üzerinden 4 aldı ki benim için gayet güzel bir sonuç yani bu. Sizin de görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. <laughs> Eğer Benimle Olsaydın kitabımı da az önce bitirdim. Bitirir bitirmez şu an yoruma gelmiş durumdayım. Duygularım daha çok yeni ve ben bu kitabı çok sevdim. Kitabı 5 üzerinden 4,5 puan verdim. Hatta Cellat ve Karakuş'tan daha çok sevdim. Bu videoya başlarken kesinlikle düşüncem bu kitaba 4,5-5 arası verdiğim, buna da işte böyle bir 4 vereceğim. O da beni işte çok ağlatacağı, çok yıkacağı için, fazla duygulanacağım için bu kitaba 4 veririm falan diye düşünmüştüm. Yani sadece duygu hissederim ve duygular güzel diye hani bu kitabı severim. Bu kitabı ise komple böyle bayılırım diye düşünmüştüm ama yani bu kitabı sevdim. Gayet güzeldi, gayet eğlenceliydi. Zaten konuştuk bu kitap hakkında. Bu esas beni şaşırtan bu kitap oldu. Kesinlikle bu kadar çok seveceğimi düşünmüyordum. 4,5 puan vereceğimi düşünmüyordum. Kitap boyunca ağlarım sanıyordum. Kitapta sadece son 2-3 sayfada biraz ağladım. O da hani böyle aşırı aşırı da değildi. Yani dram bekliyordum ama bu kitap bir dram kitabı değildi. Gayet böyle gençlik dizisi tarzındaydı. Hatta böyle gençlere yönelik gençlik dizilerini, yani böyle biraz ergen dizilerini seviyorsanız yaşınız büyükken de izleyebilirsiniz ama karakterler de böyle ergencedir. Hani olaylar, hikayeler de böyle hani ergencedir ama gerçekçiliği vardır. Yani gerçekten böyle hani o yaşa göredir. O tarz bir dizi havasındaydı bu kitap. Ergenliğini geçiren karakterleri okumayı seviyorsanız ve böyle gerçekçi bir şey istiyorsanız ama aynı zamanda biraz hani orijinal bir şey olsun, keyifli, eğlenceli böyle gençlik kitabı olsun istiyorsanız bu kitabı size öneririm. Kitabın sonunda ne olacak? Kitabın ilk sayfasında yazıyor. Yani ilk sayfası hatta bence sonundan daha çok sonunu anlatıyor. Sonu çok hızlı bitti çünkü bu kitapla ilgili puan kırmamın neden olan şeylerden biri de buydu. Yani sonunda tam ağlamaya başladım. Öyle bir iki hani açıklamaya başladı ve kitap bitti yani. Sonuna çok değinilmemişti. Esas yani sonuna ilk sayfada değinilmişti. Bu yüzden ben bu kitabı çok orijinal buldum. Aynı zamanda içindeki arkadaşlıklar mesela atıyorum tam olarak böyle iyi ya da kötü değildi. Kimse iyi ya da kötü değildi. Çok gerçekçi hissettirdi. Gerçekten çok gerçekçi hissettirdi ve aynı zamanda orijinal de hissettirdi. Bu kitabın tam olarak ne zaman yazıldığını bilmiyorum. Bu kitabın içinde şey diyor, 2019'da copyright edilmiştir diyor yazar tarafından. Goodreads'te 2013 diyor.
Ve ben 2016 sanıyordum. <laughs> Yani bu kitabın tam olarak ne zaman yazıldığıyla ilgili çok kesin bir bilgiye sahip değilim. 2013 ile 2019 arasında bir zamanlarda yazılmış. Fakat şimdi yazılmış deseler de inanın bana inanırdım. Yani hiç klişe hissettirmedi. Hiçbir şekilde böyle hani 2013'te yazılmış diyebileceğim böyle bir hissi yoktu yani. Eski bir kitap olduğunu düşünmezdim. Ve bu kitapla ilgili ben bir sürü olumsuz yorum aldım bu okumaya başladığımda. Herkes dedi ki hani çoğu kişi sevmedi, yazım dilini sevmediler, eskiden yazılmış olduğu belli oluyor tarzı çok fazla <laughs> mesaj aldım. Ve kesinlikle o kadar katılmıyorum ki. Yani bu kitabı bu kadar çok seveceğimi gerçekten hiç düşünmezdim. Yani çok büyük bir şok şu an benim için. Yani az çok seveceğimi düşünmüştüm tabii ki de. Sevmeyeceğim kitapları okumuyorum ama sevgimin yüksekliğinin bu kadar çok olacağını düşünmemiştim yani. Ve aynı zamanda beni gerçekten çok ağlatacak, çok böyle üzecek bir kitap sanmıştım ama kitap yani son kısmı hariç, bu kitabın, bu hikayenin sonu hariç bu kitap üzücü bir kitap değil yani. Tam tersi böyle hani gerçekten gençlik hayattan bir kesit, birinin günlüğü gibi hissettiren bir kitap. Ana karakterleri çok orijinal buldum dediğim gibi bence hiçbir şekilde klişe değillerdi. Ana karakterimiz Autumn. Biz bu kitabı Autumn'un gözüne okuyoruz. Ve Autumn'un hani mesela dışarıdan böyle daha utanç verici, cringe bulunabilecek hareketleri vardı ama yine de bence kendisi bunu sahiplenmesi, yapması falan çok güzeldi yani ve kendisini çok tanıyan bir karakterdi. Yani mesela diyor ki ben tuhaf biriyim ama aynı zamanda güzel biriyim ve bu yüzden de insanlar tuhaflığımı ilgi çekici buluyor. Yani tuhaflığımı sorun etmiyorlar çünkü güzel biriyim diye. Hani böyle kendini olduğu gibi objektif bir şekilde kabullenen bir karakterdi. Kitaplarla çok büyük bir bağı vardı ve yazar olmak isteyen bir karakterdi ve bu yüzden bu kitabın içinde ana karakterin kitaplara olan sevdasıyla ilgili çok fazla şey okuyoruz. Yani Autumn gerçekten tuhaf biri. Hani bu kitapta bunu söyleyebilirim ve aynı zamanda gerçekten hani objektif olarak daha güzel olan bir insan olduğu için de çoğu zaman tuhaflığının böyle hani sevildiğini düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Autumn da öyle düşünüyor. Çok farklı yazılmış bir kitaptı bence ya. Dediğim gibi eğer genç, hatta genç de direkt böyle hani ergen karakterleri okumayı sevmiyorsanız bu kitabı sevmezsiniz. Yani bunu size söyleyeyim. Çünkü bu kitabı sevmeyen bir sürü kişi var ve bunun nedenlerinden birinin bu olabileceğini düşünüyorum. Yani bu kitaptaki karakterler gerçekten hani ergenliklerinin en üst zirvesinde karakterler, yaşanan olaylar, bunları önemseme şekilleri de hani o dönemden geçen birinin vereceği şekilde işlenmiş durumda. Gençlik, ergenlik zamanını okuyorsunuz yani. Bu yüzden bunu sevmiyorsanız sevmezsiniz. Bunu seviyorsanız böyle coming out of age diye bir tür var. Tam olarak Türkçe'ye sanırım gençlik çağı diye çeviriyorlar. Bu tarz filmler vardır ya, bu kitap da öyle hissettiriyordu. Bilmiyorum nasıl anlatabilirim bu kitabı bilmiyorum. Bazı kitaplar var ki hani bunu yaşıyorum ve tam olarak nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. Hani ben çok sevmiş oluyorum ama herkesin sevmeyeceğini biliyorum ve tam olarak nasıl doğru kitleye <laughs> anlatabileceğimi bilemiyorum yani. Bu da benim için öyle şu an ve bunun büyük bir nedeni de belki duygularımın da yeni olmasıdır. Kitap dediğim gibi kesinlikle 5 puanlık hani böyle mükemmel ötesi üst safhada bir şey değildi. Fakat 4,5 puanı sonuna kadar hak ettiğini düşündüğüm bir kitaptı. Çünkü hani çok keyifli okudum. Çok hızlı okudum. Karakterleri çok sevdim. Çok orijinal buldum. Duygular yerindeydi. İlgi çekiciydi. Tek şey, bir yerde güldüm, şeye güldüm.
Autumn bu kitapta bir yerde bir hikaye yazıyor ve bu hikaye yazma şekli çok yani böyle özet. O gerçekten yazdığı hikaye mi yoksa hani o hikayenin özeti mi emin değilim. Umarım hikayenin özetidir çünkü eğer yazdığı hikayenin dili gerçekten o şekildeyse Autumn'un yazar olma hayallerini kenara atması <laughs> gerekebilir. Neyse, bu konudan alakasız. Hikayenin anlatış şeklinin herkesin objektifinin farklı olacağını öne süren bir anlatım şekli olduğu bir kitap okumak isterseniz bu kitabı size öneririm. Dediğim gibi kitabın sonunu ta yani ilk sayfadan öğreniyorsunuz. Yani ilk sayfa kitabın sonundan daha çok kitabın sonunu anlatıyor. Bu yüzden böyle sonunda ne olacağını merak edeceğiniz bir şey okumak istiyorsanız yine bu kitabı size önermem. Hani bu kitabı okurken hiç merak duygusu hissetmiyorsunuz. Yani bu kitap size sıfır merak <laughs> duygusu verecek. Her şey belli yani. Ama bu kitabı güzel yapan şey dediğim gibi hani gerçekçi bir şekilde böyle hani direkt bir ergenliği anlatıyor gibi hissettirmesi, karakterlerin farklı olması. Bu yüzden güzeldi bu kitap. Autumn'un dünyasını, hayatını okumak çok ilgi çekiciydi. Ve kitapta biz Autumn'la Finn'in gerçekten neredeyse şu ana kadar bütün hayatlarını okuyoruz. Yani kitap böyle bunların doğumunu falan da anlatıyor ve bunlar 18-19 yaşlarındayken bitiyor. Biz kitap süreci boyunca işte bunların ortaokul zamanını, lise 1'i, lise 2, lise 3, lise 4'ü tek tek okuyoruz. Yani bütün o zamana kadar olan her şeyi okuyoruz. Yani kitap 19 yıllık bir süreyi anlatıyor 350 sayfada. Fakat hiçbir şey böyle hızlıca anlatılıp geçilmiş gibi hissetmiyor ya da hiçbir şey aşırı sürüklenmiş gibi hissettirmiyor. Yani her şey böyle tam yerindeydi bence. Hayatımda okuduğum en muhteşem kitap diyemem. Ama tam böyle 4,5 puanlık çok keyifli, çok güzel bir kitaptı. Anlattıklarım ilginizi çektiyse, dediğim gibi bu tarz seri okumayı seviyorsanız sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Ama böyle hüngür hüngür ağlamayı beklemeyin yani. Tek bir olay haricinde ağlayacağınız bir kitap değil. Bu kitabın devamı da varmış. O kitapta Finn'in gözünden anlatıyor ve sanırım yani aynı olayları Finn'in gözünden okuyoruz. O kitap çıktığında onu büyük ihtimalle okurum çünkü dediğim gibi hani herkesin bakış açısında hikaye farklıdır tarzı bir kitap ve kimsenin gerçekten hani böyle bu kötü, bu iyi olmadığı, kimin hikayeyi anlattığına göre değişeceği tarzda bir kitap. Bu yüzden de Finn'in bakış açısından olayları okumayı merak ediyorum. Çünkü kitabın çok büyük bir kısmında biz Autumn'la Finn'i birlikte görmüyoruz. Yani bu Autumn'la Finn'in hikayesi ama Autumn'la Finn birlikte değiller. Yani farklı hayatlar yaşıyorlar. Ve yani bu da aslında üzücü kısmı gibi bir şey. Ay bilmiyorum, çok sevdim kitabı. Dediğim gibi ergen hayatı okuyorsunuz. Ya bunu sevip sevmemenize göre değişir. Aynı zamanda kitabın içindeki karakterlerin olaylara bakış açısı da yani kesinlikle herkesin %100 sahip olacağı bakış açıları değil. Mesela Autumn ölümü güzel buluyor. Hani bu herkesin katılacağı bir şey değil. Aynı zamanda genç yaşta hamilelik gibi konulara falan da değiniyor. Hani bu yüzden herkese göre olan bir kitap değil ama sevecek bir kısım var. Çünkü hani ben de o kısımdayım ki belli ki öyle bir kısım var. <laughs> Hangisini daha çok sevdin derseniz bu kitabı daha çok sevdim.
Ama ikisi de güzeldi yani ikisini de okuduğuma memnunum. Devam kitabı da If Only I Had Told Her diye şurada işte gösteriyorlar. Yani bu hikaye burada bitiyor. Devam kitabı aynı olayları Finn'in gözünden anlatıldığı bir kitap. Dediğim gibi merak ediyorum çünkü çok farklı hayatlar yaşadılar bu kitap boyunca. Ve Finn'in tarafından hikaye nasıldı? Bunu çok merak ediyorum. Çıktığı gibi onu alacağıma emin olabilirsiniz. Yani bu iki kitap bana yayın evi gönderdi ama devamını gönderirler mi bilmiyorum. Bu yüzden bunun devamı çıktığında, bunda devam olacak çünkü. Ana erkek karakterin kardeşlerinin hikayesini okuyacağız yani. Aynı ortamdaki karakterleri okuyacağımız bir seri. Yani her kitapta farklı karakterler okuyoruz, farklı karakterlerin romantizmini okuyoruz ama hani aynı ortamda geçiyor. Mesela bunun devamı çıktığında hemen koşarak uçarak almam. Daha böyle hani alırım, okurum eninde sonunda ama acele ettirmem. Fakat bu çıktığında hemen alacağımı düşünüyorum. Yani bunu daha acele bir şekilde alacağımı düşünüyorum ikincisi çıktığında. Gerçekten güzel bir videoydu benim için. İki kitabı da hani sevecek kitlesine öneririm. Yani güzellerdi. Ama ikisi de herkesin sevebileceği türden kitaplar değillerdi. Benim için bu bir tık daha ağır bastı. Bu da Dark romance okuyucularının, yani karanlık romantizm okuyucularının farklı bir karanlık romantizm okumak istiyorlarsa çok sevecekleri bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu da gençlik çağı kitaplarını seven insanların seveceğini düşünüyorum. İkisi de çok sürükleyiciydi ama bu sanırım bir tık daha sürükleyiciydi yine. İkisi de 350 sayfaydı. Kısa sürede okuyabileceğiniz sürükleyici kitaplar. Bu videoyla ilgili görüşlerim bu şekilde. İki kitapla ilgili görüşlerim. Siz eğer ikisinden birini okuduysanız kendi görüşlerinizi yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Hani çok merak ediyorum siz bunları okurken ne düşündünüz? Hani benimle aynı şeyleri düşünmüş de olabilirsiniz. <laughs> Tamamen zıt görüşlere sahip de olabiliriz. Yani bu iki kitaptan birini okuduysanız lütfen yorumlara yazın ve kitaplar hakkında konuşalım. Okumayı düşünüyorsanız onu da yazabilirsiniz. Hani okumayı düşünüyorum tarzında. <laughs> Yorumlara sizi bekliyorum. Hani bu kitaplarla ilgili konuşmak için konuşmamız lazım bence bu kitaplarla ilgili. Bu video bu kadar da. Eğer videodan keyif aldıysanız ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda okuduğum kitapları daha yakından takip etmek isterseniz, hani daha böyle günübirlik yorumlarımı, günübirlik okumamı takip etmek isterseniz de sizi Instagram'a alabilirim. Instagram'da her gün aktifim. Instagram ismim de aynı şekilde Kitap Okuyan Bir Hayal. Kitap Okuyan Birleşik sonra alt tire bir alt tire hayal şeklinde beni bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu iki kitabı da sevdiğim için hani bu kitapları sevdiysen şunu da seversin tarzı bir öneriniz varsa onu da yorumlara bırakabilirsiniz. O zaman bu video bu kadardı. Umarım keyif aldığınız video olmuştur. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve kitaplı kalın.